Nasıl bir milliyetçilik algısı var? Milliyetçilikten kasıt ne? Milliyetçilik ne? Yani kafamda, ben kendi kafamda bir millet uydurup onun milliyetçisi olabilir miyim? Kendime bir isim verebilir miyim o bağlamda? Kafamdan bir milliyet uydurayım ve onun ben milliyetçisi olayım mesela. Böyle şey. Bunun bir şey demeyeceğim buna. Tamam diyeceksin yani. E- Eyvallah da hani ne diyeceğim buna? <laughs> Tamam eyvallah, sen öyle bir adamsın. Öyle takıl sen. Milliyetçiliğin içerisinden herhangi bir şekilde yani Müslüman olma. Ama İslam'a saygı duymak, İslam'ı ve Türklüğü bir bütün olarak görmemek, bu seni nereden alıp nereye götürebilir? Ne yapabilirler yani? <laughs> Hani bu ne bileyim yani Osmanlı'yı sileceksin, sil. Müslüman olan şeyleri sileceksin. Türkleri sileceksin, sil. Geriye kalan şey ne? Geriye kalan şeyle senin bağın ne? Geriye kalan şeyi dünyada kabul eden var mı? Yani bu bu da bu da anlaşılıyor değil. Ya ölçü ölçü garip. Hani ölçüsü neye göre? Ney üzerinden bunu tanımlıyor ve tabir ediyor? Ya bunu D N A üzerinden tanımlayıp tabir ediyorsa, ırk e, şeyi üzerinden, püripaklığı üzerinden tabir ediyorsa bu kendini bir biyolojik bir canlıdan öte bir şey görmüyor ki. Bu kendini hayvan görüyor. Ben e, sebze pazar reyonunda, meyve reyonuna konulan malım ve G D O'lu değilim. Ve bununla da gurur duyuyorum. Böyle bir şeye tekabül ediyor. Yani senin ölçün buysa eğer bu, bu mevzuda. Yani şimdi bunun üzerinden bir şey yapmanın tabii genel olarak herkes bunu aşağı yukarı kabul eder. Bunun üzerinden bir şey yapmanın şey olmayacağını aslında konuşmak gerekirse ama Yörük hayatına geri dönmek. Ya yörük hayatı, yörük dediğin adamlar e, kelime-i tevhid bayrağına bu yakıştırmalar falan <laughs> ya, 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 hani koyamıyorum abi bir yere, hiçbir yere koyamıyorum. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Yani bu Türklükte böyle bir şey yok yani. Hani böyle <laughs> bu saçmalık bunu konuşmak yani. Ne, ne münasebet canım, Türk Türk dediğinde elinde tevhid var. Türk diye sorsan dünyada on tane sanatçının üç tanesi dört tanesi elinde tevhid bayrağıyla bir insan çizer. Normal değil bir bazı mevzular. Adamın yani tevhid bayrağı var diye elinde ki ben gittik, bir pek çoğumuz gittik yani katıldık biz de. Binlerce tevhid bayrağı vardı. Ve bundan daha doğal bir şey yok. Yani bunu anlatmanın bir manası falan yok herhalde. Bunu özetlemenin, bunu şey yapmanın bir anlamı yok. Bu e, Müslüman olmak için söylemen zorunda olduğu bir e, cümleler bunlar. Bunlar bir şey değil. Bunlar İslam'ı temsil eder, Müslümanlığı temsil eder. Orada protesto yapan insanlar Müslüman. E, İslami hassasiyetleri var. Mevzu da e, İslami hassasiyetlerle alakalı bir husus. Filistin'deki olay.